Degas'ın bu pastel çalışması, 2009 yılında Marsilya'daki bir müzeden çalındı. Tablo, hırsızlar tarafından hızlıca alındı ve o günden beri izine rastlanmadı. Degas'ın bu eseri, sanat dünyasının en büyük kayıplarından biri olarak kabul ediliyor. Tablo, çamaşırcı kadınları tasvir ediyor ve Degas'ın tipik tarzını yansıtıyor. Eserin kayboluşu, sanat dünyası için büyük bir üzüntü kaynağı. Eğer bir gün bulunursa, bu, sanat tarihinin en büyük keşiflerinden biri olacak. 10. Caspar David Friedrich, The Monk by the Sea, 4 dakika. Son eserimiz, Caspar David Friedrich'in bu romantik tablosu. Tablo, 2. Dünya Savaşı sırasında Berlin'deki bir müzeden kayboldu. Savaşın kaosu içinde tablonun akıbeti hala bilinmiyor. Friedrich'in bu eseri, sanat tarihinin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Tablo, bir keşişin deniz kenarında duruşunu tasvir ediyor ve Friedrich'in doğaya olan tutkusunu yansıtıyor. Eserin kayboluşu, sanat dünyası için büyük bir kayıp.